Şu anda Ali Asaf yere düştü. <gasps> Kalk kuzum. Evet. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bakın Yağız'ı nerede yakaladım?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ada da Yağız'ın yanında kardeşini yalnız bırakmıyor. Evet, Merve de buradan geliyor.
Anneannemgilin parkındayız.
Evet, şu anda bizim evin parkındalar. Burak da burada.
Burak merhaba arkadaşlar.
El sallıyor bize. Hadi kayın bakalım. Ada emniyet kemerini taktı. Burak'ınki kırıkmış şu anda. Oo, Merve kaydı.
Evet, kırık diye ben üstüne.
Süpersin. Hadi bir daha kay kuşum. Yakalayamadım. Yağız gel bakalım, sen de kay. Gel bakalım.
Tamam.
Yağız sen de kay oğlum, hadi. Hadi bakalım. Bakın Merve geliyor. Burak'la Ada da son gaz sallanıyor. Koş bakalım. Şöyle biraz geniş açı. Oo, süpersin.
Bir hareket göstereceğim ama yani normal bir hareket. Bakın ben şuraya asılıyorum, gelin. Şöyle şuraya asılıyorum. Arkadaşlar bakın Elif'e de eline çek.
Arkadaşlar burası bu arada bizim basketbol sahamız. Evet, Burak'la Ada şu anda boylarını uzatmak için bakın çocuklar nasıl yapıyor. Hadi artık buradan inelim. Basketbol sahamızı gösterelim mi? Bakın Merve top oynuyor. Hadi bir tane basket atmayı deneyin bakalım. Bakın kocaman arkadaşlar, bakın.
Bir dakika. Hadi hadi. Çok iyi, çok iyi.
Olsun, süper bir denemeydi. Hadi bir daha.
Ama kesin sen atacaksın.
Vay, ucundan gitti ya.
Sıra bende, sıra bende.
Süperdi Burak.
Elif Hanım yapacak bence. Haydi. Futbolcu çocuk. Koşuyor. Koşun.
Evet, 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 evet.
Çok iyi.
Ya ucundan döndü Ada ya.
Ya arkadaşlar ben de artık size küstüm yani.
<laughs> Evet arkadaşlar, hadi biraz da Yağız'ın yanına gidelim mi? Gelin, burayı tanıtmış olduk. Evet, Ali Asaf'la Yağız şu anda kaydırağa çıkıyorlar. Bakalım Yağız çıkabiliyor mu? Bakın çocuklar, Yağız öğrendi ama yine de yanında duralım. Tek başına çıkıyor Yağız. Ada Yağız'a dikkatle sahip çıktı.
Arkadaşlar ben şimdi şuradan ya da buradan kayacağım. Nereden kayayım?
Nereden istersen.
Siz örnek verin hemen bana.
Tamam, o olduğun yerde dur. Evet, şu turuncudan kay, gel bakalım.
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Oo, dur dur, Ada kaydı. Süper, şimdi sıra Yağız'da.
Ben top attım arkadaşlar.
Süpersin. Bir tane basket atma.
Gelin
Hadi bakalım aşkım. Kay bakalım aşkım.
Gel bebeğim gel. Aşkım gelir misin oğlum?
Yardım!
Evet, Yağız'ın annesi de yanımızda. Şu an çağırıyoruz ama Ali ile Yağız kardeş arkadaşlar bu arada.
Gel bebeğim gel.
Çağırıyoruz ama gelmiyor Yağız.
Hoş geldin.
Hadi belki Ali kayarsa süper. Yağız da kayar.
Hadi bakalım gel.
Yağız'cığım hadi. Hadi kay. Çok sevdi. Orada durmayı çok sevdi.
Normalde çok seviyor ama aksilik işte. Hadi gel.
Yağız kayar mısın teyzeciğim ya? Hadi aşkım. Dalmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gözlere bakın.
Dur ben onu düzelteyim. Seni alma.
Evet, Yağız şu anda kaydı gördüğünüz gibi. Çok güzel kaydı. Şimdi tatravalliye geçiyoruz çocuklar. Merve gel bakalım. Gel bakalım kızım.
Arkadaşlar bakın bu böyle kayıyor. Arkadaşlar atıyorum.
Onu takalım. Şu an herkes bir yerden bağırıyor. Size göstermek için. Hadi bakalım Ada, geç bakalım Merve'nin karşısına. Onu tak ama, onu tak olur mu? Tamam, Merve'yi şu anda tatravalli'de Ada. Evet, Ada'nın arkadaşı da burada.
Hadi Emir.
Ay çok güzel kayıyorlar. Evet, Burak da geldi bakın.
Arkadaşlar 3 tane arda arda arkadaşlar 3 tane gol attım.
Süper. Biz çekemedik ama atmış.
Arkadaşlar şu an Merve biraz önce böyle böyle zıplattı.
<laughs> Ay şu anda Ali Asaf bize seslendi. Süpersin kuzum, harikasın.
Arkadaşlar iyi izleyin.
Burak çok hızlısın. Hadi Ali Asaf şu anda yardım ediyor Yağız'a.
Teyze beni göster.
Hadi bakalım.
Teyzeciğim bunu takalım.
Onu takıp Yağız'ı da zıplatalım.
Hadi arkadaşlar bakın şöyle.
Yağız'ı koy bakalım Ada. Yanında dur kardeşinin, olur mu? Şu anda Yağız ve Merve Tatravalli'de çocuklar. Bakın.
Biz Merve'yi kaldırıyoruz.
Oo süper. Oo 3 yaptı. 3 kişi şu anda Tatravalli'de çocuklar.
Şimdi inip kaydırağa geçelim.
İnmek istiyorlar mı acaba? Çok sevdiler.
Şimdi bakalım kaydırak.
Hadi bakalım, indiler sıra kaydırakta. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi size bundan kayışımı göstereceğim.
Hadi uzak açıyla size çekiyorum. Evet süper.
Şimdi
Yağız nerede? Ha, Yağız oradaymış.
arkadaşlar şimdi kaydım ya. Yine kayıyorum ve size şunu göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar.
Tamam, şimdi sen kay, onlar da kaysın. <laughs>
Ben de.
Hadi şimdi onlar da kaysın bakalım.
Arkadaşlar.
Evet, Ali Asaf kayıyor.
Birisi beni kaldırsın. Abi.
Süpersin. Aferin. Aferin Merve'ye de.
Çocuklar Yağız'ı göremiyordum. Baktım buradaymış. Yağız! Nereye gidiyorsun? Yağız gel buraya gel. Yağız kaçma. Arkadaşlar Yağız kaçıyor. Çocuklar Yağız kaçıyor. Ben kovaladıkça Yağız kaçıyor.
Arkadaşlar ben çağıracağım ve şurada bir tur yarış yapalım.
Tamam, önce Yağız'ı getir bakalım. Yağız kaçtı. Şu anda Ada Yağız'ı getiriyor.
Ben hemen buraya çağırıp geliyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Evet, Yağız şu anda bir araba buldu.
Baktım gelin mi?
Evet çocuklar, şu anda Ali Asaf yere düştü. <gasps> Kalk kuzum. Evet. Kalkıyoruz. Hadi bebeğim. Hadi gel aşkım. Evet, şu anda Ali Asaf'ı kaldırdık ve sustu. Oyuna gitti, görüyorsunuz. Şu anda orada ne yapıyor bu çocuklar? Hadi bir bakalım. Biri daha eksik.
Acaba ne yapıyorlar?
Burak eksik şu an. Aa, siz nasıl çıktınız oraya öyle ya? Kendileri mi çıktı Ada? Merve burada maşaları buldu çocuklar. Hadi bu maşaları toplayıp kaldıralım. Kimin bu maşalar böyle? Bu maşalar kimin böyle? Merve ne yapıyorsun kuzum?
Yapılmaması gerekenler.
<laughs> Çocuklar siz burada yapılmaması gerekenleri görüyorsunuz. Anlatıyoruz zaten. Evet bakın Ali gibi inin. Çok güzel indi Ali Asaf.
Bundan tamir et.
Bir tamir et bakalım hadi.
Hadi maşaları topluyoruz.
Arkadaşlar yalnız ben şurada bir anahtar buldum.
Anahtar mı? Hemen onu kapıcımıza ver. Onu ver bakalım.
Arkadaşlar bu şuranın anahtarı galiba.
Evet olabilir, onu verelim. Böyle şeyler bulduk mu sormamız lazım çocuklar. Bunlar nasıl çıktı buraya ya?
Arkadaşlar Elif Aday'la şimdi yarış yapacağız. Onlar böyle merdivenden çıkıyor, biz ise.
Ben de öncesini ve sonrasını çekseydim şeyin. Asaf'ın yere düşüş anı.
<laughs>
Normaldeki tepki ve videodaki işte.
Arkadaşlar.
Evet çocuklar buradan atlamak istediler. Süper. Şimdi yarış yapmak istiyorlar. Koşu yarışı mı?
Evet, evet, koşuyor.
Tamam, bir dakika bir dakika ama ben başlatmadım. Gelin. Gelin bakalım. Çocuklar ben 3 dediğimde koşmaya başlıyorsunuz ve bir tur, bir dakika söylemedim.
Hadi çekil.
Sadece bir tur atıyorsunuz ve yine benim ayağımın olduğu noktaya geliyorsunuz. Bakın tamam mı? Buraya geliyorsunuz.
Ben.
Ali Asaf da koşabilir. Çocuklar bir dakika. <laughs> Bir dakika, benim sesimi duymadınız lütfen.
Ali Asaf sen koşma hızlı, yavaş koş.
Çocuklar 3 dediğimde 1, 2, 3 koş.
Düşme, tamam mı?
Süper, hadi bakalım. Ali Asaf da koşuyor. Bakın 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 şöyle. Çocuklar şu aralarda.
Hadi benim ayağımın olduğu yere kim önce gelirse. Evet, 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 evet. Ah! <laughs> Evet, Burak kazandı.
Ben bir şey diyeceğim.
Aferin.
Burak hile yaptı. Orada benim önüme geçti. Ben orada hep dizim takıldı oraya.
Ama koşarken önüne geçebilir yani.
Evet, hep önüme.
O önde gittiği için önüne geçmiştir.
Arkadaşlar kalbim bir şey oldu.
Birazcık dinlenelim, sonra bir tur daha atarız. Hadi.
Evet.
Evet, biraz dinleniyoruz, sonra bir tur daha atıyoruz.
Öyle bir uzatacağız ki.
Ali Asaf, kim kazandı yarışı?
Ben.
Sen mi kazandın? Peki senden sonra kim kazansın? Burak mı, Ada mı?
Ada.
Oo, Ada kazansın diyor.
Aa.
Bir daha yarışalım mı?
Evet. Evet.
İster misin?
Evet.
Bence Asaf'la Merve yarışmalı.
Yok ya, onlar yapmazdı. <laughs> Giderler, düşerler.
<laughs> Küçükler mi onlar? Evet, doğru.
Onlar ağlarlar düşerler.
Doğru.
Şimdi evine biz yarışalım.
O zaman tamam, o zaman 3 kişi yarışsın bu sefer.
Üçümüz yarışalım.
Ada ve arkadaşı yarışıyor. Ben 3 dediğimde başlayacaklar. 3'ü duyduğunuzda koşun, tamam mı? 1, 2, 3. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok iyi, çok iyi. Şu aralardan görünecekler mi bakalım? Görünmediler ama şimdi buradan çıkarlar. Oo, beklediğimden daha hızlı. Ayağıma önce gelen. Süper. Bence.
Ama ben buraya gelmiştim ya.
Evet, bence arkadaşı gelse aynı anda kazanırlardı. Ama ayağıma önce Ada geldiği için tebrik ediyorum.
Arkadaşlar kalbime bir şey oldu.
Top nerede top?
Hadi birazcık dinlen kuşum, yoruldun. Bakayım bir Yağız'la Merve'yi şurada gördüm. Neyle uğraşıyor? Aa, hayır hayır çocuklar. Bakın bir kürek bulmuşlar. <laughs>
Etrafı kazıyorlar, hazine arıyorlar.
Şu anda çocuklar kürekle uğraşıyorlar. Burak, onu bırak teyzeciğim. Şimdi biz bilmeden bir şey yapmayalım, olur mu? Aa bak, toz çıktı, tozuttu.
Hadi bu sefer üçümüz yarışalım.
Merve hayır kuzum, hadi gel Yağız'ın yanına gidelim, gel. Hadi bu sefer 3 yarışacakmış.
Direkt işte.
Arkadaşlar 3 dediğimde önce o duvarı elleyeceksiniz. Sonra gelip arkanızdaki duvarı en önce elleyen kazanır. 1, 2. <laughs> Tamam hadi. Hadi bakayım hadi. <laughs> Çocuklar görüyorsunuz, sabırsızlar. Hadi bakalım, önce gelen duvarı elleyen kazansın. Burak ve Ada harikasınız ama önce Burak elledi galiba. Videoyu tekrar izleyelim. Siz de gördüyseniz kimin ellediğini yoruma yazın, olur mu? Bir tur daha yapalım mı?
Yapalım.
Şimdi arkadaşlar bu seferki oyunumuzda tek ayak üzerinde o duvarı elleyeceksiniz. Sonra benim yanıma geleceksiniz. Kim önce yaparsa kazanacak. 1, 2, 3 başla. Tek ayak, tek ayak devam et. Onlar tek ayak yaptı zaten. <laughs> Onlar tek ayak yaptı. Sen kenara gel.
Hadi bakalım. Bu olmadı bak.
Oraya giderken zıp yapalım.
Çocuklar az önceki turumuz olmadı, tamam mı? Şimdi bak 3 dediğimde tek ayak üzerinde hızlı gidip oraya elleyip geri benim yanıma geleceksiniz.
Başla de, üç deme. Başla de. Kafam karışıyor. Yok.
Başla. Koşmadan. İlk adımları koşaraktı. Evet. Şu anda izliyoruz. Başla. Evet, tek ayakla şimdi geri geliyorlar. Dönüşü koşarak yapacaklarını zannetmişler. Ben onlara söyledim şimdi. Hadi bakalım, önce benim elime alkış yapan kazansın. Evet, harika.
Ben kazandım.
Evin, Burak ve en sonunda Ada.
Burak ayak değiştirdi. Değiştirebiliriz.
Olabilir, olabilir, yorulabilir, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Ve
Sizleri seviyoruz.
oradaki zil butonuna basın.
Evet, zil butonuna basarsanız gelen videolarımızdan haberdar olursunuz.
Ve yorum yazmayı unutmayın.
Hadi bakalım, sağlıcakla kalın.
Gel şuraya.